Fethiye'nin Yanıklar Mahallesi'nde bulunan Karaot plajında çadır ve karavan tatili yapanlar yoğunluk oluşturuyor. Bütçelerine uygun tatil yapmak isteyenler, yanlarında getirdikleri çadır ve karavanlar ile sakin tatilin keyfini çıkarıyor. Konaklamayı şehirden uzak, uygun bütçeli ve sakin bölgelerde yapmak isteyenler, plajlardaki ormanlık alanlara kurdukları karavan ve çadırlarla uzun süreli tatil yapıyor. Böylelikle daha uygun maliyetlere, uzun ve farklı bir tatil yaptıklarını belirten yerli ve yabancı turistler, Fethiye'de çadır ve karavanlara özel alanların bulunmasını da istiyor. Karaot plajında su ve tuvalet sıkıntısı çektiklerini söyleyen tatilciler, Fethiye gibi bir yerde böyle imkanların olması gerektiğini belirtiyor. İstanbul'dan Fethiye'ye tatile gelen Adil Akbaş.
Her yer e, parsellenmiş. Biz çadır kurmak isteyenler, karavan kurmak isteyenler genelde alan bulamıyoruz. Yani her yeri işgal etmiş oluyorlar. E, dolayısıyla biz de e, bundan biraz şikayet müzdaribiz yani. Ancak böyle alan buluyoruz. İşte bulduğumuz zaman da yerleşiyoruz. E, çadır kuruyoruz. İşte e, tatil yapmaya çalışıyoruz.
Evet, bizler de Fethiye'de son zamanlarda koylar tahrip ediliyor. Bu konularla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıyoruz.
Gerçekten gerçekten bir de çok parsellenmiş ve pahalı. Yani emekliler veya ne bileyim düşük gelirli arkadaşlar e, bir şekilde karavan alabiliyorlar. Otellere gidemiyorlar.
Hı hı.
E, biz de e, emekliyiz. Nihayetinde arabamızla çıkıyoruz. Çadır kurmak istiyoruz. İşte e, pek ciddi alanlar bulamıyoruz. Yani bulduğumuz yerlerde de bazen işte kaymakamlık izin vermiyor, bazen valilik izin vermiyor. Haklılar tabii e, yangından dolayı.
Evet, evet.
Ama böyle alanlar bize şey yapılması lazım. Mesela su sorunu var burada şu anda.
Hı hı.
Ee, iş, yani şey suyu, no, içme suyu değil de normal kullanabileceğimiz e, tuzlu olmayan bir su.
İçme suyu. Hı.
İşte e, ne bileyim bulaşık yıkamak falan gibisinden, çay yapabilmek falan.
Evet.
Ama genel anlamda biz e, böyle çok e, şey değiliz, memnunuz yani.